Değerli öğretmen arkadaşlarım, öncelikle herkesin eğitim, öğretim yılı hayırlı olsun. İnşallah bu zorlu süreçleri beraber öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle hep birlikte atlatacağız. Ben Nimet Saltan Gümüş, Tavşanlı Rehberlik Araştırma Merkezi'nde görev yapıyorum. Bu hafta sizlerle bu şekilde YouTube kanalı üzerinden görüşmeler yapacağız. Sizlerle bu şekilde iletişime geçeceğiz. Zorlu yaşam olaylarında okullar ve öğretmenlerin rolü ve önemiyle başlayalım isterseniz. Okullar normalliği temsil eden ve eğitim ve öğretim normal yaşama geri dönmeyi kolaylaştıran en önemli kurumlardır. Okulda bulunmak, oyun ve diğer okul etkinliklerine katılmak çocuklarımızın süreklilik, ihtiyaç duydukları, değişmezlik ve normallik hissinin oluşmasına yardım eder. Öğretmenler eğitim ve öğretim görevlerinin yanı sıra çocukların mutlu ve sağlıklı büyümelerine yardımcı olacak bir gelişme ve öğrenme ortamı yaratırlar. Çocuklarla daha çok birlikte oldukları için onların gereksinimlerini herkesten iyi bilirler. Zorlu yaşam süreçleriyle ilgili normal tepkiler hakkında çocukları bilgilendirerek süreci anlamlandırmalara yardımcı olurlar. Çocuklarla birlikte sıcak, destekleyici bir sosyal ortam yaratarak onların kayıplarla, acı veren anılarla, duygularla başa çıkmalarına yardımcı olarak sınıf etkinlikleri düzenlerler. Çocukların iyileşme sürecini kolaylaştırmak için okul ve aile arasında işbirliği sağlarlar. İleri düzeyde psikolojik yardıma gereksinim duyan çocuklar için işbirliği sağlar. Çocuklarımıza bu süreçte nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle en önemli görevimiz kendimizin bilgi edinmesi. Yani COVID-19 salgını ne? Bu süreç hakkında doğru bildiklerimiz neler? Doğru kaynaklardan bilgileri alabildik mi? Onlarla paylaşabiliyor muyuz? En önceliğimiz bu olması gerekiyor aslında. COVID-19 süreciyle ilgili doğru kaynaklardan bilgi alıp çocuklarımıza yansıtmak, onlara bunun önemini vurgulamak. Daha sonra yapacağımız en iyi anlamlı şeylerden birisi de dinlemek. Çocuklarımız bu süreçte çok sıkıldılar, çok bunaldılar. Bazı süreçlerden geçtik. Evlerimizde kapalı kaldık, dışarı çıkamadılar öğrencilerimiz. Bunlar da çok sıkıldılar, bunaldılar, okula gidemediler, dışarı çıkamadılar, parka gidemediler. Onların bu süreçte ne yaşadıkları ile ilgili, neler hissettikleri ile ilgili onları dinlememiz belki en önemli vazifelerimizden birisi. Daha sonra bu sorular soracaklar çocuklarımız. Pandemi neydi? Covid-19 nasıl? Bunlarla ilgili endişelenebiliyor muyuz? Bunlarla ilgili kendimiz bilgi edinirsek öğrencilerimize daha faydalı olabiliriz bu süreçte.
Normalleştirin. Yani bu süreçte özellikle çocukların stres, kaygı ve korku yaşamaları oldukça normaldir. Çocuklar bu durumu sadece kendileri yaşıyormuş veya ailesinin başına geliyormuş gibi de hissedebilirler. Bunların herkesin başından geçtiğini, herkesin hasta olabildiğini çocuklara yansıtabilmemiz lazım. Yani bu zorlu bir yaşam süreciydi. Bu çocuklar bunları atlatacağız, bunları geçireceğiz ama sonra daha sonra geri döneceğiz. Yani normale alışacağız artık. Sürecini çocuklarımıza yansıtabilmemiz lazım. Yetişkinlerden daha az hastalandığını ve daha hızlı atlatabildiklerini çocuklarımıza vurgulamamız gerekiyor bu süreçte. Çocuklarımıza güven vermeliyiz ki ilk önce kendimiz güvende hissetmeliyiz ki, rahatlamalıyız ki çocuklarımıza aynı şekilde güven verebilmemiz gerekiyor. Çocuklarımıza belirsizlik zamanlarında aynı değişimler mümkün olduğunda kaçınmak önemli. Günlük rutin ve aktivitelerini korumaları önemli. Birlikte vakit geçirmek, etkinlikler yapmak, oyunlar oynamak çocuklarımıza şu süreçte gayet iyi gelecek etkinlikler arasında olabilir. Çocuklarımıza sorumluluk vererek, onlara alınan önlemlere uyarak, gönüllü olarak yardım etmelerine izin vermeliyiz. Bu çocuklar kendilerine sorumlu hissettikleri için kendilerini daha iyi hissedebilirler. Çocuklarımıza model olmak, kendi öz bakımlarımıza dikkat ederek düzenli beslenmemize uymak da çok önemli. Günlük rutin işlerimizi devam ettirerek, yetkililerden gelen koronavirüs korunma ile ilgili dikkate alarak bunlar en önemli şey model olmak. Çünkü öğretmenlerini en çok öğrenciler dikkate alıyor, değil mi? Öğrencilerimiz belki de en çok bizi model alıyor. Önerileri uygulamamıza rağmen öğrencilerden aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları yaşıyorsak mutlaka bir uzman yardımına başvurmamız gerekiyor. Peki öğrencilerimizi bu şekilde yetiştirdik, öğrencilerimize destek olduk. Peki kendimiz nasıl yardımcı olabiliriz? Bir de onlara bakalım. Salgın hastalık tehdidi gibi zorlu bir yaşam olayı karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Kendiniz ve sevdikleriniz üzerinde olumsuz etkileri azaltmak için psikolojik sağlamlığınızı arttırmak önemli yani bu konuda. Medyayı sağlıklı kullanan bilimsel ve somut gerçekçi bilgiler edinmek önemli bu şeyler. Çünkü sosyal medyada gerekli gereksiz her şey var. Sizi galeyana da getirebilir, sizi korkutabilir de, endişe neden de olabilir, panik atak yaşamanıza neden olabilir. O yüzden gayet güzel yerlerden başarılı bulduğunuz haber kanallarını veya doğru bulduğunuz haber kanallarını izlemek, yetkilileri izlemek size daha fayda sağlar bu aşamada. Haberleri devamlı izlemek, saat başında kontrol etmek, kaç kişi ölmüş, kaç kişi entübe olmuş, bunlara bakmak sizdeki panik atak havasını, yani sizdeki olumsuz, endişe edici durumları artarak devam etmesine neden olabilir. Bunu kendinize çok iyi ayarlamanız gerekiyor.
Korunma yöntemleri neler? Bunları uygulamak, öğrenmek çok önemli. Salgın hastalık riskinden korunma yöntemlerini öğrenmek, uygulamak ve aile üyelerinin de bu sürece katılmasını sağlamak en önemli vazifelerimizden biri aslında. Sağlığımızı önemsemek, düzenli olarak besleniyor muyuz? Kaç öğün yemek yiyoruz günde? Sağlıklı şeyler tüketiyor muyuz? Yiyeceklerimiz sağlıklı mı? Neler tüketiyoruz gün içinde veya yeterince dinlenebiliyor muyuz? Uyku saatlerimiz kaç saat? Spor yapabiliyor muyuz? Fiziksel sağlık ve ruh sağlığı birbiriyle yakın ilişkili bu konuda. Düşüncelerimizi gözden geçirelim. Ne kadar olumlu olumsuz düşüncelerimiz var. Bir güne yaydığımızda kendimizi stres altında hissediyor muyuz? Kaygı yaşıyor muyuz? Bugün kaygı yaşıyorsak onlara karşı hissettiğimiz davranışlar neler? Düşünüyoruz, düşünüyoruz, aklımızdan geçiriyoruz. Onlar bizim yaşam biçimimiz haline gelebiliyor bu konuda. Yaşadığımız duyguların normal ve geçici olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Yani bu durumlar, bu dönemimiz gelip geçici, hastalık döneminin gelip geçici. Ama kurallara uyuyor muyuz? Panik havamız nasıl? Endişe durumumuz nasıl? Kaygı duyabiliyor muyuz? Bu duyguların normal olduğunu kendimize devamlı telkin etmemiz gerekiyor aslında. Kendimize zaman ayırmamız en çok belki de bu iyi oldu bu süreçte. Yani 4-5 aylık süreçte, evde kaldığımız süreçte kendimize vakit ayırdık. Kendimizi daha iyi tanıdık. Keyif aldığımız aktiviteler neler? Nelerden hoşlanıyorum ben diyebildiğimiz noktalar neler? Sizi yatıştıran, sizi korkularınızı, endişelerinizi iyileştiren, neler iyi geliyorsa size onları keşfetmeniz bu noktada iyi olur. Kitap okumak istiyorsanız kitap okuyabilirsiniz. Müzik dinlemek size iyi geliyorsa müzik dinleyebilirsiniz. Sevdiklerinizle duygu ve düşüncelerinizi paylaşmak, onlarla zaman geçirmek size iyi gelebilir. Çok destek almak istiyorsak uzmana başvurmamız gerekiyor. Günlük yaşam olaylarımız bizi çok büyük şekilde panik havasına veya panik atak derecesine getiriyorsa uzmandan yardım alabiliriz bu süreçte. Peki ne zaman destek almalıyız bu süreçte? Stres tepkilerinde zamanla herhangi bir azalma olmuyor, sıklığı veya şiddeti giderek artıyorsa, günlük hayatımızı ciddi bir şekilde olumsuz etkiliyorsa, bir neden olmaksızın çok yoğun ve korku endişe yaşıyorsak, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsak, geleceğe ve sevdiklerimize dair yoğun endişe umutsuzluk hissediyorsak uzmana başvurabiliriz. Yeni normal ve kontrollü sosyal hayat neler? Bunlarla ilgili de birazcık konuşmak istiyorum. Covid-19 salgın hastalıklarının tamamen ortadan kalkmaması sebebiyle eski yaşam alışkanlıklarımıza dönebilmiş değiliz. Bu gayet normal. Herkesin belli bir yaşam tarzı vardı, belli bir hobisi vardı. Artık hepsinden uzaklaştık bu süreçte.
Yeni normal kavramı salgın hastalıktan korunmak için önlemler alarak günlük yaşantımıza devam etmek. Salgın hastalığın azalarak sonlanması için bireysel olarak alacağımız önlemler neler? Bunları yakından ilgilenmemiz gerekiyor. Yeni normal kontrollü sosyal hayat kavramları ile ilgili tüm bireysel sorumluluklarımızı yerine getirmemiz lazım. Bunlar neler? Bir de onlara bakalım. Maske kullanmak, zorunlu olmadıkça kalabalık ortamlardan uzak durmak, tokalaşma, sarılma gibi yakın temas içeren sosyal ilişkilerden uzak durmak, el hijyeni başta olmak üzere kişisel temizliğe dikkat etmek, hastalık belirtileri gösteriyorsak zaman kaybetmeden doktora başvurmak ve gerektiğinde bireysel karantina uygulamamız kendimize yarar sağlar hem de çevremizdekilere yarar sağlar. Bu süreçte programın uygulanma sürecine bakacak olursak ayın 20'sinde Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün bilgilendirmesi çalışması yapıldı. Daha sonra 25'i ile 27'si arasında rehberlik araştırma merkezlerinde bilgilendirme çalışması oldu. Psikolojik danışmanlarımız yani rehber öğretmenlerimize bilgilendirme çalışmaları yapıldı. Öğretmenlerimize YouTube üzerinden çalışmalar sağlıyoruz şu süreçte. Daha sonra da öğretmenlerimizin aracılığıyla da ORGM tarafından bilgi verilerek öğrencilerimize bilgiler sağlanacak, bilgi verilecek bu süreçte. Rehberlik ve araştırma merkezi olarak görev sorumluluklarımız neler? Onlara bakalım öncelikle. Sorumluluk bölgesinde tüm rehberlik öğretmenlere psikoeğitim programları hakkında eğitim verilmesi. Sorumluluk bölgesindeki psikolojik danışman, rehber öğretmen olmayan okullarda öğretmen veli oturumları gerçekleştirilmesi. İhtiyaç halinde okullarda görev yapan psikolojik danışman, rehber öğretmenlerden programın uygulanması sürecinde destek alınması, psikolojik danışman, rehber öğretmeni olmayan okullarda yapılan çalışmanın e-rehberlik sistemine işlenmesi. Peki psikolojik danışman, rehber öğretmenlerin görev ve sorumlulukları neler? Onlara bakalım. Okuldaki tüm öğretmen ve yöneticilere psikoeğitim programları hakkında bir eğitim verilmesi. Veli oturumlarının gerçekleştirilmesi. Veli oturumlarımız ve öğretmen oturumlarımız YouTube üzerinden gerçekleştirilecek. Yine bu şekilde yayınlar yapacağız. Okulda yapılan çalışmaların e-rehberlik sistemine işlenmesi, okulda yapılan çalışmalarla ilgili psikoeğitim programı değerlendirme formlarının dosyalanması şeklinde sürecimiz işleyecek. Peki öğretmenlerimiz görev ve sorumlulukları, okuldaki öğrenci oturumlarının uygulanması. Birazdan bahsedeceğimiz kademeler arasındaki eğitimlerimiz var, oturumlarımız gerçekleştirecek. Her oturumda üçer tane etkinliğimiz var. Onlar hakkında birazdan bilgi vereceğim sizlere.
Psikoeğitim programının tanıtımı nasıl olacak peki? Bir de onlara bakalım. Program COVID-19 salgın hastalığı sürecinde çocukların ve yetişkinlerin tepkilerini normalleştirmek ve zorlu yaşantıların etkilerini konusunda çocukların iletişim becerilerini güçlendirmek amacıyla oluşturuldu. Program Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Psikososyal Destek Programı'nı esas alınarak öğrencilerin gelişimsel ihtiyaçları göz önüne tutularak iki öğrenci oturumu olacak şeklinde düzenlendi. Uygulama esasları okulda psikoeğitim programının planlanması ve yürütülmesi sürecin okul müdürü sorumluluğundadır. Programın uygulanması için gerekli tüm malzeme ve düzenlemeler okul yönetimi tarafından sağlanacaktır. Öğretmen ve veli oturumları öğrenci oturumlarından önce yapılmalıdır. Öğrenci oturumlarının ardışık günlerde yapılması şartıyla bir hafta içerisinde tamamlanması gerekmektedir. Psikoeğitim uygulamaları sırasında yapılan paylaşımlarla ilgili gizlilik ilkesi dikkate alınmaktadır. Yani çocuklar kendisini açacak o ortamda kendisiyle ilgili bilgiler verecek, kendisinin yaşadığı duygusal aktarımları size anlatacağı için en önemli ilkemiz bizim gizlilik olması gerekiyor bu süreçte. Psikolojik danışman ve rehber öğretmen psikoeğitim programlarının uygulanması sırasında zorlayıcı yaşam olayının ileri düzeyde etkilendiğini tespit edilen öğrencilerle ilgili kurum ve kuruluşlarla yönlendirmeli. Yani bu süreçte öğrencilerimiz sıkıntı yaşıyorsa, panik atak durumları varsa onlarla ilgili de siz yönlendirme yapabilirsiniz. Etkinlikler ve uygulanırken dikkat edilecek hususlar var. Peki bunlar neler? COVID-19 salgın hastalığı tedbir kapsamında etkinlikler uygulanırken sosyal mesafe hijyen kurallarına dikkat edilmeli lazım. Ne dedik biraz önce? Kolonya kullanılması, el hijyenine dikkat edilmesi, maskenin kullanılması, sosyal mesafeye dikkat edilmesi, bunlar sosyal mesafe kuralları arasında en önemli kurallarımız. Uygulamayı yapacak öğretmen psikoeğitim oturumlarına başlamadan önce etkinlikleri dikkatle okuyup ön hazırlık yapması gerekiyor. Etkinlik paylaşımlarında öğrencilerin gönüllülük esas alınacak, zorlanmayacak öğrenciler. Etkinlikler uygulanırken resim ve boyama etkinliklerinde önemli olan resim güzel yapmak değil, çocuğun asıl amacını duygu ve düşünceyi ortaya çıkarmak, ifade etmek. Aa, sen çok güzel yapmışsın, aa, tam olmamış öğrenciye bu şekilde yansıtmak çok hoş olmayabilir. Yani asıl amacımız oradaki bu süreçte yaşanılan duygu ve düşüncenin ortaya çıkartılması. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerimizi etkinlikler, gösteriler ve oyuncaklarla desteklenebilir. Etkinlikleri anlamakta zorlanan öğrenciler için birden fazla tekrar yapılabilir. Öğrenciler etkinliklere katılım konusunda teşvik edilmeli. Öğretmen resim çizme ve yazı yazma konusunda öğrencilere yardımcı olmalı. Resim çizmek gözlerini kapatmak istemeyen öğrencileri zorlamayabiliriz. Bunlarla ilgili korkuları yaşayabilir, karanlık korkusu olabilir, panik havası olabilir, korkabilir karanlıktan. Bu yüzden zorlamamak en önemlisi.
Peki psikoeğitim öğrenci oturumlarımız nasıl gerçekleştirilecek? Bu eğitimler kademeler arasında ayrıştırıldı. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise şeklinde. Konularımız normalleşme, duyguları ifade etme, salgın hastalıklardan korunma yöntemleri, rahatlama ve gevşeme yöntemleri, olumlu başa çıkma yöntemleri, güçlü yanlarım, destek kaynaklarım, geleceğe yönelik olumlu bakış açısı geliştirme şeklinde konularımız var. Bunlar okul öncesi etkinlikleri olarak, ilkokul etkinlikleri olarak yine iki oturumda gerçekleştirilecek dedik. Birinci oturumda Sincap Ailesi, Birlikte Önlüyoruz, Güvenli Yer şeklinde etkinlik adlarımız. Sincap ailesine baktığımızda amacımız salgın hastalık dönemlerindeki duygu, düşünce ve davranışları tanır ve normal olduğunu bilir. Yani benim duygum korku, ben endişe yaşıyorum, ben dışarı çıkmakta zorlanıyorum gibi tanımlamalar, duygu ifadeleri, düşünce ifadeleri gayet normal olduğunu çocuğa bunları etkinliklerle aşılamak aslında. Daha sonra ortaokul etkinliklerimiz var. Yine iki oturum şeklinde gerçekleştirilecek. Kendimi fark ediyorum, mikrofon bende, güvenli yer, balon gezisi, ben olsam ne yapardım, zamanla yolculuk şeklinde öğrencilerin yaşıtlarına uygun, kademelerine uygun şekilde etkinlikler düzenlendi. Yine lise etkinliklerimiz de bu şekilde. Kendim fark ediyorum, Genç Bilim Kurulu, güvenli yer, güvenli limanlarım, olumlu başa çıkma yöntemlerim, benim adımlarım şeklinde de gerçekleştirilecek. Covid-19 sürecinde psikososyal destek hizmetleri kapsamında hazırlanan içeriklerimiz var. Yine Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu, Özel Eğitim Yönetmeliği'nin hazırlamış olduğu, özel eğitim hizmetleri, rehberlik hizmetlerinin hazırlamış olduğu salgın hastalık dönemlerinde psikososyal sağlamlık, yani psikolojik sağlamlıkla ilgili nasıl korumamız gerekiyor, kendimizi nasıl korumamız gerekiyor, bunlarla ilgili bilgilendirme çalışmalarına bakılabilir öğrencilerimiz. Yine aynı şekilde psikososyal destek hizmetleri kapsamında hazırlanan içeriklerimiz var yine bu şekilde. Okulların, çocuklarımızın yardımcı olacağı şekilde Elif ve Alp, benzetme oyunları, piknik hazırlığı, çocuklar için psikoeğitsel etkinlikler şeklinde. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu sekmeden psikososyal bilgilendirme rehber içeriğinden bakabilirsiniz. Buradaki içeriklerimize bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ara sıra dil sürçmeleri yaşadım. Affola inşallah. İyi günler. Sonunu kesmem lazım.